Herkese selam. Bugün size yeni aldığım Hatır Köz Türk Kahvesi makinesini tanıtacağım. Hem Türk kahvesi hem de közde Türk kahvesi yapabilen bu makine gerçekten bir harika. Hadi gelin bu makineyi çalıştırıp bol köpüklü bir kahve yapalım. Şimdi size birkaç önemli tüyo vereceğim. Öncelikle makineyi sadece suyla çalıştırmayın. Çünkü sensör suyu algılamaz ve kahveyi eklemeden pişirme başlatılmaz. Yani suyu ekleyip kahveyi de koyduktan sonra makine kendi işini yapmaya başlayacak. Ve şimdi kahve tüyosu. Bol köpüklü bir kahve seviyorsanız soğuk su kullanın. Neden mi? Çünkü soğuk su daha geç ısındığı için kahve de daha bol köpüklü oluyor. Hem gözünüz hem de mideniz bayram ediyor. Hepinize keyifli kahve molaları dilerim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.